Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda yedinci bölümden Muhittin abi ile devam ki. Oh my god! Abone olmayı, like atmayı ve yorumları zil tuşuna atmayı unutmayınız. Şimdi başlıyoruz. yedinci bölümde kalmıştık. Şimdi yedinci bölümden başlıyoruz. Muhittin abi testereden kaç. Testereler senin düşmanın Muhittin abi. Bak senin ölürsen. Lan! Burası tuzak. Aman aki aman aki. Ah, ah. Kıçımdan sayıldı. Ah! Ah! Ben Muhittin. Her şeyi aşağı geçeyim. Allah'ım ekber, Allah'ım ekber. Ah! Ah! Tamam gidiyoruz abicim. Dur merak ettim. Buradan gitmezsek ne olacak? Ananı! Tamam bir dahakine oradan gideceğim abi. Abi tamam abi abi. <laughs> Tamam bir daha sözünü dinleyeceğim abi senin. Dikenimizi, kafamızı. Hadi bakayım. Arkadaşlar bunun beyni birazcık sıkıntılı. Beyni, hatta beyni yok. Beyinsiz doğmuş adam. Maymunlar çağından doğmuş adam. Oo! Vallahi kafanın beyni, kafanı, kafası uçuyordu arkadaşlar. Hadi, hadi bir şey deneyeceğim. Aa! Ve adam halen yaşıyor. Gözü nerede lan bunun? Dedim gözünü. Ah, burada tuzak var. Kaç lan, kaç lan, kaç lan! Ananı. Böyle bir şey olur mu? Allah! O ses var. Tamam atlıyorum abicim. Ah! Kafamı vurdum, vurdum, her yerimi vurdum. Ve you recording. Continue baby. Şimdi sekizinci bölümden devam ki. Allah. Grab diyor. Ben anlayamadım ki. Lan çıksana. Çık lan çık. Kafası çıktı. <laughs> Tamam. Vallahi böbreği falan orada kaldı. Allah! Aa! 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 Bağırsağım çıktı. Her yerim çıktı. Neler çıktı? Çıktı da çıktı. Bombanın üzerinden atlayalım. Allah. Ya ayağa kalktı. Ayağa da yürümeyi bilmiyorsun. Kafa, kafa, kafası kırıldı arkadaşlar. Bir sıkıntı yok zaten beyni olmadığı için. Tamam. Şimdi adam bu ne yapıyor lan? Mal oldu adam. Tamam. Evet. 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 Desteğden Allah. Götümüzü kesmesin de yeter, ağacı kessin. Allah. Allah, ayağım değiyordu. Continue baby. Devam ki. Continue ki. Dokuzuncu bölümden devam ki. Bu ne lan? Hı. Tamam. Tamam, ilerle. Ananı! O ne lan? O ne lan? Vallahi vallahi Muhittin ama böyle hiç sana yakışmıyor. Hadi be. Aa! Uçurdu adam beni. Uçurtma gibi uçurdu yani. Ya kalbime de ok atmazsın be. Yine biliyorum ha. Ok atmış adam ya. Oh. Çok şükür ya. Şu yıldızı al bakayım. Anana hu kanana akmi. <laughs> Allah! Adamın ayakları pert oldu. Dokuzuncu bölümden devam ki. Allahu Ekber. Muhittin dua okuyarak, okuyarak gelirsen ölmezsin. Hadi be. Oh. Hiçbir yerimde bir şey yok. Doktora gitmeme gerek yok. Bu ölüyor ama neden tekrardan canlanıyor? Nasıl yapıyor? Allah! Tamam. Tamam.
Allah. Sen Ronaldo musun öyle zıplıyorsun? Muhittin abimize bir şey oluyor. Tamam. Yıldız var, çok kolaydı. <clears throat> Bu ne? Aa! Ayağımı kopardı. Yani yarısı, yarısı yaşıyor, yarısı yaşamıyor. Yani gitti. Koş lan, koş lan, koş lan, koş lan, koş lan. Koş lan! O... Tek bir ayağım kalmıştı. O da gitti. Muhittin ne yapıyorsun? Cine dönüştü. Muhittin böyle. Muhittin Kantelyo baby. Adamım benim. Şimdi onuncu levelden devam ki. Testereyi oh oh yapma ya. Şimdi koş. Koş. Daha hızlı. Daha hızlı. Allah. otuz bir. Bu ne lan? Ama bu adam size ne yaptı? Bu kadar suçlu ne vardı? Polisler yani yakalamaya mı çalışıyor? Oo, villoma geldi. Aa! Ayağıma giydi. Lan koş hadi. Ananı. Buradan nasıl geçeceğiz? Ah! Şu yıldızı al bakayım. Ah! Tamam. Ay dokuzuncu levele geldim. Dur. onuncu level. Pardon. Tamam. Testereyi geçelim. Arkadaşlar lütfen abone atın. Like atın. Sadece beş bin like istiyorum. Devam ki. Devam ki. Devam ki. O bombalar bir yerimize girmesin ki. Bandajımızı da takmışız ki. Hadi geç. Adamsın. Şu bombayı atla. Ah! Ah! Topuma geliyor. Nasıl diyor lan o zaman? Ah! Lan. Nasıl geçeceğim buraya?
Vallahi geçtim. Ah. Ah. Şu yıldız kaldı. Oh. Oh be. Evet. Evet. Oy! Zıbam ki. Uçurtma gibi giderdi. Sip baba ne biliyor. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Continue. Şimdi on birinci level, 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 level. Bu ne? Aa! Mike Tyson'ın kolu çıktı. Kaç. Tamam, arabaya bindim. Bu bizim arabamız. Muhittin'in arabası fakir. Fakirin aç gözlülüğü. Aa! Adam öldü abi. Oo! Adam öldü. Bunu ben olsaydım beyaz ışığı görürdük. Beyaz ışığı görme. Lütfen artık beyaz ışığı görme. On kere beyaz ışık gördün ya. Tamam, beyaz ışığı görmediğimize göre devam. Beyaz ışık görmedik, tamam. Abi ba- balta bitti. Şimdi de bıçak başladı. Aa! Gözümü deldi. Bıçak bildiğin gözümden. Aa! Asite düştü. Devam ki. End ki. Devam ki. Aa! Mike Tyson'dan kaçının. Tamam. Hadi gitsene lan. Allah, uçtum resmen. Buradan gitmek istiyorum. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Allah. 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 Aa! Yıldızı da alamadım. Aa! Bildiğin kılıç gibi giydi yani. İki tane bıçak kılıç değerindedir arkadaş. Baksana kılıç kadar. Hadi. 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 Hadi eyvallah. Bu da kapak olsun.
Kantin, kantin. Kantin baby. on ikinci level. Devam. Ki. Kafa. Muhittin abi Cristiano Ronaldo oldu. Muhittin abi, Muhittin, Muhittin düştü, kalktı. Muhittin, Muhittin abi ilerliyor. Muhittin abi, Muhittin. Muhittin abi, topu, topu da alacağım. Aa! Ok yerime saklandı. Ben topu da götüreceğim. Top, top gel bakayım. Senin yerin bir boyası. Koş, koş. Ya topu alamıyoruz. Oha! Sen baleci misin lan? Burası öldürmek için vay! Oha! Abone, like, abone kus, like us, top. Aa! Cristiano, Cristiano, Ronaldo, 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 Ronaldo. Abone kus. Olakus. Böyle double key yapayım. Aa, burası ne? Bu ne? Bu ne? Bu bebek işi bizim için. Bu ne? Go go diyor. Tamam go yaparız kardeş. Aa! Ve continue. on üçüncü levele geçmek için abone lazım. Like lazım. Yorum lazım. Lazım, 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 lazım. Arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bye bye. Goodbye.